Merhaba arkadaşlar. Bugün size ruhların eşitliği hakkında biraz konuşmak istiyorum. Eski öğretilerimize göre, atalarımızdan gelen öğretilere göre bütün her şey insanlığın hizmetine yaratılmış. İnsan sanki çok yüksek bir yerde, çok özellikli bir şeymiş gibi bahsedilmişti. Ama böyle değil arkadaşlar. Hakikat öğretilerimize göre, Rabbimizden gelen kelamlara göre bütün ruhlar eşit. Şimdi nasıl diyeceksiniz? Ben bir karıncayla ya da arıyla eşit miyim? Evet, eşitsiniz. Bütün ruhlar eşit arkadaşlar. İnsan olarak nefsimizi beslemeden, benlikten çıkıp doğaya, ağaca, çiçeğe, hayvanlara özen ve sevgiyi gösterip bütün ruhlara aynı eşitlikte sevgiyle, özenle davranmalıyız. Size bir dörtlük okumak istiyorum. Gelen bir akışım. Bütün ruhlar eşitse, farkımız yoksa karıncadan bile, niye büyüklenirsin insanoğlu? Beslersin nefsini de. Teşekkür ediyorum.